Nerede ses gelsin
Ne yapıyorsun Murat?
Ne döküldü ki?
Mustafa Murat.
Kalmadı hiçbir şey. Evet bak bunları sana anne hazırladı. Bunları da doldur oraya. Doldur aşkım.
Doldur doldur, kum doldur. Dökme dökme. Mustafa. Dökme. Doldur. Eh. Eh.
Aferin. Evet çok doldur içine. Dolsun kova. Ay dolmadı ki.
Eh. Üstüne attın ama. Aa.
Ya bir şey olmaz. Böyle böyle yap gidecek. Bana bak böyle yap böyle. Böyle böyle. Ha gitti.
Niye döktün? Kumu niye döktün? Doldur doldur. Bak. Hadi doldur. Kovayı doldur. Hı. Tamam dök şimdi kovayı. Dök kovayı. Murat.
Dökelim şimdi.